Ayaklarımı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben ayaklarımı gömeceğim. Arkadaşlar biz bugün kum havuzuna geldik. Patronla ayaklarımı gömüyorum.
Evet arkadaşlar, biz bugün Masal, Melek Gül, Niloya ve Tospik'le kum havuzuna geldik. Masal kalk hadi, kardeşin kayacakmış.
Aa.
Masal ayaklarını gömüyor. Melek Gül yukarıdan kayacak. Kay bakalım Melek Gül.
Kız!
Melek Gül kuma doğru kayıyor arkadaşlar. Bak. Kay bakalım Melek Gül. Kay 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 kay. Hop, Melek Gül kuma kaydı.
Evet dur.
Ay ben de düştüm. Niloya da düştü. Masal, Nilo'ya yardım et. Bakın arkadaşlar, biz burada çok güzel bir oyun alanına geldik. Bakın burada çok güzel eşyalar var.
Bye.
Ah Melek Gül ne oldu?
Ay. Ay.
Arkadaşlar Melek Gül'ün ayakları kaybolmuş. Melek Gül ayakların nerede? Hemen ayaklarını açalım. Ver bana küreği, bulacağım ayaklarını. Kazayım burayı iyice, bakayım çıkacak mı? Kazıyorum kazıyorum. Aa, arkadaşlar o kadar derin kazdım. Melek Gül'ün ayağı burada yok. Nerede acaba? Burayı da bir kazalım. Burada mı bakalım Melek Gül? Ah, bakın arkadaşlar burada parmaklar göründü. Melek Gül'ün ayakları çıktı. <laughs> Melek Gül kurtardım ayaklarını. Hop, Melek Gül'ün ayakları kurtuldu. Ama Masal nerede? Arkadaşlar Masal nereye gitti? Masal'ı görüyor musunuz? Masal neredesin? Arkadaşlar Masal yok. Masal nereye gitmiş? Bence bu evin içinde. Hemen gidip bakalım. Masal burada mısın? Bence burada. Hadi bakalım. Açalım. Masal. Aa, Masal burada yok. Arkadaşlar burada sadece kovalar var. Masal nereye gitti? Hemen bakın şuradaki eve gitmiş olabilir. Hemen gidelim. Melek Gül ablan yok. Hadi gel ablanı bulalım. Buraya mı gitti? Buradasın. Aa, burada da yok. Aa, bir ses geliyor. Melek Gül'ün sesini duydum ben. Melek Gül, Masal neredesiniz? Tabii ki de bu evin içindeler. Çünkü burada saklanacak başka bir yer kalmadı. Buradasınız. Ah, Melek Gül buldum seni. <laughs> Masal seni de buldum. Neden ses vermiyorsunuz?
<laughs> Çünkü senden saklandık.
Masal ne yapıyorsun? Masal ne yapıyorsunuz burada bakalım?
Arkadaşlar ben de pastayı yeni yapmayı başladım.
Oo, Masal bize kocaman bir pasta yapıyormuş.
Anne yap. Arkadaşlar tutun. Anne bu çok ağır, yardım et.
Çevir bakalım. Ah, olacak mı? Aa, olmadı. Çünkü neden? Bu yumuşak kuru kum olduğu için olmadı.
O zaman bunda deneyelim.
Evet, ayağı da deneyelim. Bakın orada ayakta bir şekil var. Masal onunla oynuyor. Masal burasını beğendin mi?
Aa, olmadı. Evet anne ve arkadaşlar burayı çok beğendim.
Evet, burası çok güzel. Burada çok güzel <laughs> kumlar var. Biz burada kumlarla oynuyoruz.
Ah, ama Masal, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Niloya ile Tospik yok biliyor musun?
Nerede?
Onlar da bizimle geldiler ya, Niloya ile Tospik gitmiş. Kızım Niloya ile Tospik yok. Hadi gelin bence onları bulalım.
Nerede?
Evet bakalım. Hadi gelmiyorsunuz ama Tospik nereye gitti Masal? Tospik, Niloya, hadi onları bulalım. Melekgül sen burada kal tamam mı? Buraya gelirlerse bize haber verirsin. <laughs> Masal pencereden çıkıyor. Kızım dikkatli olma, zarar verme tamam mı? Masal pencereden fırladı. Hadi bakalım nereden başlasak? Buradan başlayalım mı? Tospik de küçücük. Buraya girmiş olabilir mi Masal? Buralara bakalım böyle. Arkadaşlar Tospik burada yok. Ah, gel gel bu kovaların içine bakalım. Burada. Ya buralarda da yok. Masal nerede Tospik? Masal eve bakalım eve.
Bilmiyorum.
Koş. Ha Melekgül sen biliyor musun nerede olduklarını?
Evet.
Koş bakalım kumda, koş bulalım onları. Koş. Koşsana. Koş, bir şey olmaz, burası kum. Koş hadi Niloya'yı bulacağız biz.
Bu yerde.
Koş. Buldun mu Masal? Çık bakalım kulenin üstüne. Niloya orada mısın? Masal ben de hemen buradan bakayım.
Burada yok.
Burada mı? Aa orada da mı yok? Melekgül evin içine bak o zaman. Evin içindedir.
Arkadaşlar kayıyorum.
Kay hemen çabuk öteki tarafa bakalım. Çabuk kay.
Ay!
Niloya buradasın. Aa Niloya burada da yok.
Anne nereye gittiler? Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum Masal. Nereye gittiler acaba? Hadi gel bulalım. Melekgül sen de kay bakalım. Kay çabuk hadi bulacağız.
Ben bakayım buraya.
Kay kay. Kay.
Burada yok.
Hemen gidelim hadi, bulamayacağız yoksa. Hop Melekgül de kaydı. Çabuk bulalım. Koş Masal koş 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 fırla. Bence buradaki eve bakalım. Hemen git bul bakalım. Bence buradalardır sizin yanınızda yoksa. Hemen bul bakalım bu evi. Bence burada, aç kapıyı. Aç. Buradalar mı?
Yok.
Bulduk. Aa burada da yok. Masal nerede Niloya?
Burada.
Nerede? Ya Niloya ne yapıyorsun burada? Ya ben kaydıraktan kaymak için Masal'ı bekliyordum. Hadi Masal birlikte kayalım. Ben tek başıma kaymaktan korktum da.
Tamam.
Tamam hadi kayın bakalım. Niloya bir daha saklanma, ses ver tamam mı? Seni her yerde aradık biz.
Niloya Tospik nerede söyle.
Yuppi. Ah Tospik sizin yanınızda değil miydi?
Bizim yanımızda değildi.
Aa evet bizim yanımızda değildi. Ama Tospik'i ben sizin yanınızda bıraktım.
Ne?
Tospik benim canım Tospik'im neredesin? Masal Tospik yanımızda yoktu.
Yok.
Tospik küçücük, nasıl bulacağız şimdi?
Bilmiyorum. Anne nerede?
Bence o Niloya doğru gitmişti. Niloya'yı bulamayınca bence buralara gelmişti. Gel bütün kamyonların içine bakalım bence. Kepçelerin içindeler mi? Arkadaşlar siz görüyor musunuz Tospik'i? Tospik bir de kuma gömüldüyse ne yapacağız Masal? Eyvah eyvah. Bu kadar kum alanın içinde onu nasıl bulacağız ki? Baksana burası kum dolu. Nasıl bulacağız burada?
Buranın içinde mi?
Bak bakalım orası bir kalkmış böyle havada. Belki oradadır. Kas kas.
Yok.
Hii, Tospik.
Buranın İçindeyim.
Oraya baktık, sen de bak bakalım, belki de çıkmıştır. Ne yapacağız biz şimdi Masal ya? Hemen ne yapalım bence biliyor musun? Hadi Masal sen şuradan küreklerle kovaları alın da kızım. Hepsini biz kazmaya başlayalım. Bunun bir ucundan başlayalım. Bence o kuma gömüldü. Bence o kuma gömüldü. Biz onu bulamıyoruz. Bir sürü kürek verin bana. 2 tane sen alıyorsun. 2 tane bana veriyorsun. 2 tane de kardeşine kürek. Kızım şuradan kürek getirsene. Hadi oradan çabuk kürekleri al, bir kovanın içine koy. Çabuk kızım çabuk.
Aa burada.
Nasıl bulacağız? Ne orada kızım? Evet kürekler orada, getirsene.
Tospik tospik.
Tospik mi orada? <gasps> Tospik ne yapıyorsun sen orada? Nasıl gittin oraya?
Ben tavsiye
Aa sen nereye gittin Tospik? Nasıl gittin ya?
Aa, ay anne bulduk sonunda ya. Her yerde aradık bulamadık.
Evet Tospik sen ne yapıyorsun? Biz de kayboldu sandık ya. İyi ki bak. Benim canım Tospik'im. Tospik burası çok büyük bir alan. Sen de küçücüksün. Sakın yanımdan ayrılma. Tamam mı? Yoksa kaybolursun. Bir daha seni bulamasaydık ben ne yapardım? Benim canım Tospik'im. Hep yanımda kal.
Şimdi tavsiye değil.
Tamam Melek Gül ama onu gömdüğün yeri unutma. Tamam mı? Yoksa Tospik'i bulamayız.
Tamam.
Böyle çok büyük yerlerde büyüklerimizin yanından ayrılmamalıyız. Tamam mı Tospik? Ben de bir daha Masal'la Melek Gül'ün yanından ayrılmayacağım. Hadi gelin hep birlikte oynayalım. <laughs> Şimdi de Masal gitti. Hadi gel Niloya. Tospik'e Melek Gül bakıyor. Biz de Masal'la birlikte oynayalım. Tamam hadi gidelim. Melek Gül sen Tospik'e iyi bak, tamam mı?
Tamam.
Hop. Masal. <laughs> Merhaba, ben de geldim yanına. Masal ben de seninle burada pasta yapabilir miyim?
Arkadaşlar Barbie yazısı yapacağız.
Vay harika. Barbie. Oo çok güzel. Masal ben de oraya geliyorum. Kapı ne taraftaydı?
Gel. Şu tarafta.
Bu tarafta mı? Hemen geliyorum. Şimdi o tarafta mı bu tarafta mı?
Bu taraf.
Kafamı karıştırdın. Tamam geliyorum. Ah Melek Gül sen de mi geldin? Tık tık tık. Masal kapıyı aç biz geldik. Ah kapı suratıma çarptı.
<laughs> Sililo ya.
Evet iyiyim ama çok acıdı.
Gel öpeyim de geçsin. Hadi gel.
Oh teşekkür ederim. Hadi girelim içeriye.
Gel.
<laughs> Burası çok eğlenceli bir yer.
Tosik de dalsın.
Hop.
Tospik hadi.
Evet Tospik'i bırakmayın.
Tospik hadi. Küreği aldı.
Hadi çocuklar Masal, Tospik'le Melek Gül'e dikkatli olun, tamam mı?
Tospik.
Onlar burada kaybolabilirler.
Tamam.
Arkadaşlar onlar burada oynaya dursunlar. Siz de kanalımıza abone olmayı.
Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.